Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun kıymetli kardeşlerim. Düşünen ve sorgulayan bir varlık olan insan, yaratılışından itibaren tabiat olaylarının nasıl meydana geldiğini, gezegenler arasındaki ilişkileri hep merak etmiştir. Bu merak onu araştırmaya sevk etmiştir. Ve bu araştırma sonucunda insan yeni keşifler yapmış, böylelikle bilimin zeminini oluşturmuştur. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda pek çok ayetinde aklını kullananlar teşvik edilmiş, aklını kullanmayanlar ise yerilmiştir. Göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca sıralanışında, güneş ve ayın bir yörüngede hareket etmesinde, gökyüzünde yıldızların hareketleri ve bununla ilgili birçok ayet Müslüman alimlerin ilham kaynağı olmuştur. İlk inen ayetlere bakıldığı zaman oku emriyle başlayan, ardından kalemden giden ilimden bahseden İslam medeniyeti aynı zamanda ilim medeniyeti olarak niteleyebiliriz. İslam medeniyetinin eğitim kurumlarına baktığımız zaman cami merkezli olarak başladığını göreceğiz. Bundan sonra medreseler, Darul Hadis, Darul Kurra, Beytül Hikme, Kütüphane, Rasathane, Şifahane diye devam etmiştir. İlk zamanlar dinin iyi anlaşılması için tefsir, hadis, fıkıh, kelam gibi ilim dalları oluşturulmuş. Daha sonra Müslümanlar kainatın, kainatı araştırmaya yönelerek Fizik, kimya, matematik, mantık, astronomi, biyoloji gibi birçok bilim dalında eserler yazmışlardır. Hatta miladi onuncu asra geldiğimizde tüm bilim dallarında Müslüman alimlerin eserler meydana getirdiğini görmekteyiz. Kıymetli kardeşlerim, Hicri ikinci asırdan sonra İslam medeniyetinin eğitim kurumları bilimsel bilim ve teknolojiye katkı sağlamışlardır. sekiz yüz otuz iki yılında Beytül Hikme o dönemin bir ilim akademisiydi. Daha sonra bin altmış yedi yılında Sultan Alparslan'ın emriyle Veziri Niz- Nizamül Mülk tarafından yapılan Nizamiye medreseleri ve bunu örnek alan birçok medreseler, Kurtuba Medresesi gibi ilim merkezleri hem İslami ilimler, hem sosyal bilimler, hem fen bilimler birlikte okutulmuştur. Yani dini ilimlerle fenni ilimler İslam'ın eğitim kurumlarında her zaman birlikte okutulmuştur. Bu yüzden din bilime engel olmamıştır. Bilimin gelişmesini aksine teşvik etmiştir. Dinin bilime engel olması fikri esasında Orta Çağ Hristiyanlığının hakim olduğu skolastik dönem dediğimiz yanlış düşünceler ve kilise baskılarından olmuştur. Kıymetli kardeşlerim, astronomi dalında yetmişten fazla eser bırakan Biruni, Kopernik'ten beş yüz yıl önce dünyanın döndüğünü ve elips şeklinde hareket ettiğini ortaya atmıştır. Kopernik ise bu düşüncesini söylediği için kilise tarafından afaroz edilmiştir. Battani dokuz yüz yirmi dokuz yılında, ölüm tarihi dokuz yüz yirmi dokuz, güneş yılını üç yüz altmış beş gün olarak ölçmüştür. Avrupa astronomisinde de büyük bir etki bırakmıştır. Yine Fergani güneşin kendi çevresinde döndüğünü ilk defa keşfeden alimdir.
Dünyanın yuvarlak olduğuna dair yeni deliller ortaya atmış, sekiz yüz kırk iki yılında güneş tutulmasını önceden tam olarak tespit etmiştir. Bilimsel çalışmalarından dolayı Ay'daki Alfraganus kraterine onun adı verilmiştir. Avrupa'da Geber adıyla tanınan ünlü kimyacı Cabir bin Hayyan, atom bombasının üretilmesinden bin yıl önce atomun parçalanabileceğini ve bunun sonucunda büyük bir güç meydana gelebileceğini, büyük bir enerji ve patlama olabileceğini söylemiştir. Kıymetli kardeşlerim, Cizreli alim El-Cezeri sibernetiğin ilk adımlarını atmış ve ilk robotu yapıp çalıştırmıştır. Müslüman alimler, bilim adamları aynı zamanda iyi bir hekim ve tabiptirler. Peygamber Efendimizin sağlıkla ilgili tavsiyelerinden yola çıkarak birçok tıbbi tıbbın gelişmesine katkı sağlamıştır. Hatta Peygamber Efendimizin bu sağlıkla ilgili tavsiyeleri Tıbbın Nebevi diye adıyla kitaplaşmış ve hadis kitaplarında ayrı bir bab olarak ele alınmıştır. Elkindi, fiziki etkenlerin insanın ruh, sinir hissiyatında, duygularında etki ettiğini, bunu ölçen psikofizyolojiyi kurmuştur. Yine civayı ilk ilaç bileşiminde kullanan Elkindi'dir. Tıbbı zirveye taşıyan İbn Sina, El Kanun Fit Tıbb adlı eseri bugün bile tıp fakültelerinde okutulmaktadır. İbn Nefis ilk kez kan e, dolaşımı sistemini keşfeden alimdir. Yine Sabit bin Kurra ameliyatlarda ilk anesteziyi kullanan hekimdir. Akşemseddin Batı'dan dört asır önce Maddetul Hayat adlı kitabında mikrobu anlatmıştır. Yani mikrobun keşfedilmesinden dört asır önce Fatih'in hocası Akşemseddin mikrobu Maddetul Hayat kitabında açıklamıştır. Kıymetli kardeşlerim, İslam medeniyeti Diğer kültürlere ve medeniyetleri de, diğer kültürleri de etkisi altına almıştır. Özellikle İspanya'da kur-, kurulan Endülüs İslam Devleti'ndeki yapılan bilimsel çalışmalar Batı medeniyetini asırlarca etkilemiştir. dokuzuncu yüzyıl ve on üçüncü yüzyılın sonlarına kadar, hatta yaklaşık beş yüz yıl İslam'ın medeniyet, bilimsel ve teknoloji olarak altın çağı diye ifade ettiğimiz çağdır. Peki bundan sonra neden bir duraklama ve gerileme dönemi yaşanmıştır? Merhum hocamız Profesör Doktor Fuat Sezgin'e göre ilk dönemde Müslümanlar ilme çok önem vermiş, adeta bir aşk ve tutkuyla ilme bağlanmışlardı. Esasında alimlerin uykusu bile ibadet sayılırdı. Müslümanlar için bilim tek elde değildi. Bunun için bilim adamı olmak gerekmiyordu. Herkese açıktı. Mesela Batı'da bilim ruhban sınıfının elindeydi. Aslında İslam medeniyetinin öncülük ettiği o asırda, on birinci asırın ikinci yarısından sonra özellikle Portekiz'in, Toledo dahi İspanya'nın birçok yerinin Katoliklerin eline geçmesi ve Endülüslü Müslümanların elinden çıkmasıyla e, İslam dünyasında bilim ve teknoloji açısından burası bir milat olmuştur. Yani en çok etkileyen nokta e, Endülüs'ün Katoliklerin eline geçmesi ve daha sonrasında Haçlı seferleri ve Moğol'un istilaları da tabii ki etkili olmuştur. Kıymetli kardeşlerim, iki bin on beş yılına kadar baktığımız zaman Nobel ödülü alan bizim bilim adamlarımız kimlerdir diye baktığımız zaman bunlardan bir tanesi Ahmet Hasan Zevail ve yine ünlü fizikçi Pakistanlı bilim adamı Muhammed Abdüsselam'ı sayabiliriz. Muhammed Abdüsselam ödülünü, Nobel ödülünü aldığı zaman çocuk yaştayken kendisini bilime sevk eden Mülk suresinin üçüncü ve dördüncü ayetlerini okumuştur. Yine iki bin on beş yılında D N A onarımıyla ilgili Nobel'den ödül alan Profesör Doktor Aziz Sancar hocamız da hem millet olarak hem İslam alemi olarak bizlere haklı bir gurur yaşatmıştır. Bilim ve teknoloji Kur'an'dan çok istifade etmiştir ve onlar için adeta ilham kaynağı olmuştur. İşte bizim yeniden özümüze dönmemiz lazım. İnsanlığa Müslümanların öncülük etmesi için yeniden Kur'an ve sünnetin, sünnetten ilham alan ve ona göre davranan yeni nesiller ortaya çıkması gerekmektedir. Tabii ki burada eğitim kurumlarının rolü büyüktür. Eğer bilimsel ve teknolojik gelişmelere açık, kaliteli eğitim kurumları gelişirse inşallah o heyecanı yeniden yakalarsak yeniden İslam'a hizmet eden, faydalı olan Müslümanlar olacaktır. Rabbim bu temennimizi, bu niyazımızı kabul etsin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Vel ahiru da'vana velhamdülillahi Rabbil alemin.